Sen. Adın ne? Adın ne dedim? Adın ne adın? Kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın? Romayı kim yaktı? Evladım senin anan kim? İlk halife kimdir? Çocuğum karıştırıyorsun. Roma'yı yakan Hazreti Şaban'dır. İlk halife İmparator Neron, yani Padişah Neron Roma'da Hazreti Şaban'la beraber ananı günde 1453 kere kanunen... Affedersiniz ben biraz karıştırdım galiba.
Yavru alayım mı seni? Bana geçeriz ya, sıkıntı yok. Canım hiç öpmeyeyim ya. Aç sesi aç aç, aç sesi aç aç. Kaldır elleri, kır kilitleri. Abin de Zoberemen.
Hoş geldin, burası sihirli bir dünya. Gezegenin adı Aleyna. Olurum ara sıra hem gerçek hem rüya. Bilmezler içimde hazineler saklı. Diyorlar benim için farklı. Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersem alırım.
İyi misin dayı?
Beni Recep, yi beni Recep, öp beni Recep, yi beni Recep.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
İstemem ben fotoğraf falan arkadaşım, lütfen.
Sende bir gavat tipi var lan. Dino, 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 Dino gel, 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 gel. Ne oldu? Küstün mü bana?
İyi misin dayı?
Saat 2:30 oldu. Gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.
İyi misin dayı?